What the fuck? Şöyle devam edelim.
New York'un kalbi Times Square.
Ne haber adam? İyi, senden ne haber?
Dünyaca ünlü bu meydan, ışıl ışıl reklam panoları, milyonlarca turist ve bitmek bilmeyen hareketlilikle tanınır. Ancak 18 Mayıs 2017'de bu hareketli meydanda aniden bir sessizlik çöktü. O gün orada bulunan insanlar asla beklemedikleri bir olayla karşı karşıya kaldılar. Her şey o kadar hızlı gerçekleşti ki insanlar hayatta kalmak için sadece reflekslerine ve içgüdülerine güvenmek zorunda kaldılar.
Allah Allah, ne oldu ki la?
O kara günde gerçekten ne yaşandı? Gelin birlikte bakalım.
Haydi bakalım. Vay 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 vay. Pangvoss.
Times Square, nüfus oranına göre en yoğun yerlerden biridir. Burada dünyanın en büyük finans ve medya şirketlerinin genel merkezleri, prestijli restoranlar, tiyatrolar ve popüler mağazalar bulunur.
Times Square meydanı. Zaten şurayı bilmeyen yoktur yani. Şu her yerde görmüşsünüzdür.
Ayrıca sinema endüstrisiyle ünlü olması burayı turistler için daha da cazip kılar. Her yıl buraya 39 milyondan fazla insan gelir ve her gün yüz binlerce insan geçer. Times Square sadece New York'un
Ya Ankara'nın Kızılay'ı gibi bir yer arkadaşlar. Kızılay gibi bir yer düşünün işte.
simgesi değil, aynı zamanda kutlamalar ve toplu etkinlikler için önemli meydan alanlarından biridir. Burada şehrin önemli günleri kutlanır, yeni yıl karşılanır ve unutulmaz anılar yaratılır. Ancak bu yerin tarihindeki bazı trajik sayfalar da vardır. Bunlardan biri ise 18 Mayıs 2017'de yaşandı.
Hafızamdan silinmiş daha. Allah Allah. Abo, ciddi misin lan? Bilerek mi yapıyor? Kriz falan mı geçiriyor? Bence bu arada bir şey değil mi? Bence burada kriz geçiriyor ya. Bak çünkü öyle bir amacı olsa şuradan sola kırmaz mı ya?
Hey. Abo. Allah'tan bariyer kurtarmış. Şansa bak. Şu adamların şansı görüyor musun? Sanki bir takılı kalma gibi bir olay var ama burada ya. Instagram keşfet. Harbi niye herkes bugün onu konuşuyor ya? Benim de bir saçma sapan şeyler çıktı.
Günün ortasında Times Square'ın alışıldık kalabalığının içinde dünya bir anlığına dondu. Aniden, beklenmedik bir yerden koyu bordo bir Honda Accord belirdi. Durmak bir yana hızlanarak kalabalığa
Ya benim şu an aklıma gelen olayı hatırlamıyorum bu arada hafızamdan. Benim aklıma gelen burada sanki bu araba sürerken epilepsi krizi geçiren insanlar oluyor ya arkadaşlar. Hani acaba öyle bir kriz gibi bir şey mi? Çünkü amacı böyle hani bilerek yapıp bir şey yapmak isteyen biri olsa ki bilmiyorum, aklımdan silmişim. Hani sanki oralarda bir üzerine sürerdi gibi insanların ya.
doğru dalıp gitti. Şoför yolundaki her şeyi ezerek ilerliyor, geride korku ve acı bırakarak kaçıyordu.
İzleyip görelim.
Şok olan tanıklar hayatta kalabilmek için ne yapacaklarını bilemeden panikle kaçmaya başladı. Her şey o kadar hızlı oldu ki kimse ne olduğunu anlayamadı.
Allah korusun la.
Araç ise bariyerlere çarptıktan sonra alev aldı. Eğer o yol direkleri olmasaydı kim bilir daha kaç kişi zarar görecekti.
Çok kişi, evet, çok kişi hayatını kaybederdi.
Panik tüm sokağı sardı. Yanan araçtan geriye kalan kalıntıların arasında insanlar yaralılara yardım etmeye çalışıyordu. Kimisi ilk yardım yapıyordu, kimisi bağırıyordu. Kimisi ise şok içinde ne yapacağını bilemeden duruyordu.
Kime benzediğini ben söylemem.
Hızlı olay yerine acil müdahale ekipleri gelmeye başladı. Polisler sokağı kapattı. Ana akım medyada ve sosyal medyada bu olay bir bomba gibi patladı. Her yerde bu korkunç olayın haberleri vardı.
Çok korkunç bir olay ya.
Sorular cevaplardan daha hızlı artıyordu. Bu bir kaza mıydı yoksa şoför kasıtlı mı çarpmıştı? Tarih, arabaların ölümcül bir silaha dönüştüğü birçok korkunç örnekle doluydu. Ama başka teoriler de vardı. Belki şoför aracın kontrolünü kaybetmiş olabilirdi. O gün Times Square'da aslında ne olmuştu?
Ben tekrar söylüyorum yani bu videoları zaten hep böyle izliyoruz ve hep ben fikrimi söylüyorum önden, sonradan bakıyoruz. Chat'tekiler de fikrini söylüyor. Yeni keşfedenler, yeni takip edenler varsa. Ben bir kriz gibi bir şey olduğunu düşünüyorum yani. Gaza basılı kalsa çünkü adam yine yola çıkardı. Gaza basılı kalma değil yani kişi kendi bilincini kaybetmiş gibi geldi bana.
Madde etkisi.
Güvenlik kameraları koyu bordo Honda Accord'un ana yoldan ilerlerken kavşakta dönüp aracı
Anladın mı? Burada bir şey oluyor gibi.
doğrudan yayaların üzerine sürdüğünü gösterdi. Araç kaldırıma çıkarak insanları ezmeye devam etti. Panik içindeki insanlar her yöne kaçışıyordu ama hepsi başarılı olamadı.
Çok korkunç ya. Harbi çok korkunç oğlum.
Bu görüntüde bir kız yere düşüyor. Birkaç saniye sonra araç ona çarpıyor ve onu altına alıyordu. O kızın bedeni Honda Accord'un altına sıkışıyor ve araba onu onlarca metre daha
Ne diyorsun sen ha?
sürüklüyordu. Sonunda bedeni aracın altından tekrar kaldırımda beliriyordu. O sırada bir başka genç adam son anda durarak hızla gelen araçtan kurtuluyordu. Ancak şoför durmaya niyetli değildi. Yolunda kimseyi bırakmadan tüm engelleri ezerek devam etti. Bir başka görüntüde ise bir adamın kaçmaya çalışırken düştüğü görülüyor.
Bunu gördüm ben, yere düşüyor ya.
Bu şanslı adam tekerleklerin altına girmemeyi başarmıştı ama arka tampondan şiddetli bir darbe almıştı.
Yandan kurtuldu.
Sonunda araç yol direklerine çarptı. İşte bu direkler birkaç hayatı kurtardı. Ama bu çılgın delilik burada bitmedi. Araba durduğunda şoför hemen dışarı fırladı. Bağırarak zıplayıp kollarını savuruyordu. Ve
Aa, bu sıyırmış bu. Uyuşturucu falan mı kullanmış lan bu?
ardından bir polis memuruna saldırarak onu yere devirdi.
Allah Allah, deli lan.
Çılgınca davranan şoför birkaç polis ve yaya tarafından sakinleştirilene kadar tuhaf hareketler yapmaya devam etti.
Yavşağa bak, kırın ağzını yüzünü. Ne lan bunun derdi? Hiç normal değil ha.
Tüm bu korkunç olaya sebep olan kişi 26 yaşındaki Richard Rojas oldu.
Yok yok, bu bayağı bilerek yapmış arkadaşlar. Sıyırmış.
Kaza sonrası çekilen fotoğrafta Richard kollarını açarak koşuyor, yüz ifadesi ise tam anlamıyla çılgınca görünüyordu. Hurdaya dönen arabasından çıkar çıkmaz bağırarak hepsini öldürmek istedim demişti.
Allah Allah.
Toplamda delirmiş şoför 23 kişiye çarpmıştı. 4'ü kritik durumda, 3'ü ise ağır yaralıydı.
Vay yavşak vay. Bu ben size bir şey diyeyim mi? Bunun kafa gitmiş. Şizofren falan muhtemelen, herkes zombi gibi falan bir şey gibi canlandırdı kafasında.
Tüm bu korkunç olayın içinde bu deli saçma saldırıda sadece bir kişi hayatını kaybetti. O kişi 18 yaşındaki Eliza Esmond'dı. O gün Elisa küçük kasabasından annesi, kız kardeşi ve arkadaşıyla birlikte New York'a gezi amaçlı gelmişti. Ölümünden birkaç dakika önce Instagram hikayesinde Times Square manzaralı bir fotoğraf paylaşmıştı. O ölümcül araba saldırısı sırasında Elisa küçük kız kardeşi Ava ile kaldırımda yürüyordu.
Aracın çarpması sonucu Ava ciddi şekilde yaralandı. Kaburgaları kırıldı, akciğerinde yırtıklar oluştu. Bacağı kırıldı ve başka yaralanmalara maruz kaldı.
Muhtemelen o gördüğümüz kız değil mi? Dızo hoş geldin, abone olmuş.
Ava ayağa kalkabilmek için birkaç ay süren bir rehabilitasyon sürecine girmek zorunda kaldı. O korkunç günden sonra hayatı asla eskisi gibi olmadı. Çünkü doğrudan kendi kız kardeşini kaybetmişti. Alisa'nın ölüm anı güvenlik kameralarına yansıdı. Araç kalabalığa çarptıktan sonra Alisa aracın kaputunun üzerinde kaldı. Ardından kaldırıma düştü ve tam 1,5 tonluk aracın altına girdi.
Çok korkunç ya.
Yoldan geçen insanlar Alisa'ya tıbbi yardım yapmaya çalıştı. Ama yaraları o kadar ağırdı ki müdahale etmek bir işe yaramadı. Alisa olay yerinde hayatını kaybetti ve bu korkunç trajedinin tek ölümcül kurbanı oldu. Olay
Çok daha kötü bir tablo çıkabilirdi bu arada. Ben hayalimde şu görüntüleri izledikten sonra daha fazla kişinin hayatını kaybetmesini bekledim. Çok çok daha korkunç bir şey olabilirdi ya.
sonrası Richard Rojas'a cinayet suçlaması ve 20 ayrı cinayete teşebbüs suçlaması yöneltildi. Eğer suçu kanıtlanırsa ömür boyu hapis cezası alacaktı.
Alsın zaten ya.
Başlatılan soruşturma Times Square olayı öncesinde Richard'ın iki kez alkollü araç kullanmaktan suçlu bulunduğunu ortaya çıkardı. Bu durum polisin aklına Richard'ın o gün de alkollü olabileceği şüphesini getirdi.
Yok babacım, bu alkol malkol değil. Bunun psikolojik bir rahatsızlığı var. Üstüne bu madde kullanmış. Madde madde.
Ancak kaza sonrası yapılan alkol testi negatif sonuç verdi.
O zaman uyuşturucu da yok. Uyuşturucu testi de yapmışlardır.
Richard'ın o gün alkol almadığı kesinleşmiş olsa da gerçeğin çok daha karanlık olduğu ortaya çıktı. Richard direksiyon başına geçmeden önce marihuana ile birlikte fensiklidin içtiğini itiraf etti.
Madde kullanmış piç.
Bir zamanlar fensiklidin intravenözör anestezi için tıbbi bir ilaç olarak geliştirilmişti. Ancak kısa sürede halüsinasyonlar, psikolojik rahatsızlıklar
Aa, bu bizim şeyde izlediğimiz mi arkadaşlar? Evrim Ağacı'nda izlediğimiz bir madde vardı. O mu bu? Zombiye dönüyorlardı ya. O fentalin ha.
ve ağır depresyonlara yol açtığı ortaya çıktı. Tehlikeli yan etkiler nedeniyle bu ilaç yasaklandı. Ancak yine de yasa dışı olarak halüsinasyon yapabilen bir uyuşturucu olan melek tozu adı altında kullanılmaya devam etti. Soruşturma sırasında Richard Rojas'a psikiyatri muayenesi yapıldı. Doktorlar şizofreni hastalığına sahip olduğunu ve yıllar içinde ruhsal durumunun kötüleştiğini tespit etti. Arkadaşlarına ve tanıdıklarına göre hastalığının ilk belirtileri çocukluk yıllarında ortaya çıkmıştı. Fakat o hiçbir zaman nitelikli bir tedavi almadı.
Şizofren ya.
Zamanla kabuslar, şeytanlardan bahsetme, tuhaf davranışlar, paranoya giderek daha güçlü hale geliyordu.
Oo, bayağı sıkıntı ya. Hastaneye yatması gereken bir kişi
Telefon ve dizüstü bilgisayarının kameralarını kapatıyordu. Çünkü takip edilmekten korkuyordu.
Paranoid şizofreni mi oluyor bu acaba?
Uçakların üzerine kimyasal maddeler saçtığını ve yediği her şeyin zehirli olduğuna inanıyordu.
Bu paranoid şizofreni ya.
Bütün bunlara rağmen 2011 yılında Deniz Kuvvetleri'ne katıldı ve yangın güvenliği ekipmanlarıyla ilgilenen bir elektrikçi 2012 yılında Jacksonville'deki deniz hava üssüne gönderildi. Ama orada işler hızla sorunlara dönüştü. Aynı yılın Eylül ayında Richard bir taksiciyi dövdüğü gerekçesiyle tutuklandı. Tutuklanırken polislere tehditler savurdu.
Ha.
2013'te yeniden tutuklandı. Bu sefer 2 ay askeri hapishaneye gönderildi. Sebebi ise skandallar ve disiplin ihlalleriydi. Tüm bunlar ruhsal
Kırık yani, bebede var problemler. Önden önden geliyor.
durumunun kontrol dışı hale geldiğini gösteriyordu. 2014 yılında Richard askeri hizmetten alınarak hayatı bir anda değişti. Alkol bağımlısı oldu ve tamamen kendini kaybetti. Richard ruhsal sorunları olduğunu fark ediyordu. Yardım almaya çalıştı ama her şey boşa çıktı. Söylediğine göre bir uzmandan yardım istemişti. Ona pazartesi geri arayacaklarını söylemişlerdi. Ancak o telefon hiçbir zaman gelmedi. Tedavi edilmeden durumu daha da kötüleşti. Psikiyatristler o anda Richard'ın ciddi psikoz durumunda olduğunu ve şizofrenisinin yasaklı maddelerle daha da kötüleştiğini belirlediler.
Zaten bu tarz psikolojik şeyleri en çok destekleyen şeyler onlar. Daha da dibe sürüklüyor. Daha da sıkıntılı şeylere sokuyor insanlar işte. Halüsinasyon mu gördü artık? Dedim ya ilk başta, zombi mi sandı ne sandı?
Bu durumda bir insan gerçeklikle olan bağını tamamen kaybeder ve kendi eylemlerini kontrol edemez. Çarpma olayından sonra polis Richard'ı yere serdi. Ama o ne olduğunu bile anlamıyordu. Sürekli bağırarak "Ne oldu? Tanrım ne oldu?" diyerek tekrarlıyordu. Daha sonra yapılan sorgularda karışık ifadeler verdi. Bazen söyledikleri birbirini tutmadı. Bazen de hiçbir şey hatırlamadığını iddia etti.
Oo, kırmış kafayı ya.
Richard Rojas'a karşı dava ancak 2022 Haziran ayında trajediden tam 5 yıl sonra görüldü. Duruşmada hayatını
O siktir. Bir insan nasıl bu kadar değişebilir? Tanımazsın lan bu adamı. Abo. Hayat yıkmış derler ya. Adamı harbi hayat yıkmış lan.
2022 Haziran ayında trajediden tam 5 yıl sonra görüldü. Duruşmada hayatını kaybedenlerin ailelerinden özür diledi. Fakat suçunu kabul etmedi. Jüri ruhsal hastalığı nedeniyle suçundan sorumlu tutulmayacağına karar verdi. Mahkeme Richard'ı akıl hastası olarak kabul etti. Ömür
O zaman ömür boyu akıl hastanesinde vakit geçirecek değil mi?
boyu hapis cezası yerine psikiyatri hastanesine zorla tedaviye gönderilmesine karar verildi.
Richard Rojas'ın eylemi sadece bir hayatın sonlanmasıyla kalmadı, pek çok kişinin hayatını etkiledi. Sizce jürinin verdiği karar doğru muydu? Zihinsel bir rahatsızlıkla hareket eden biri yine de suçunun sorumluluğunu taşımalı mı? Yorumlarda görüşlerinizi
Bunu bence profesyoneller tartışmalı arkadaşlar. <laughs> Çünkü bu konu hakkında tartışmak için gerçekten araştırmak lazım bu konuları.
bekliyorum.
Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Tartışmayalım. Çünkü çok tartışmasız. Ya bu konuları tartışmak insanlara şey veriyor. Harbiden bayağı beyni zorluyor ediyor. Ama aslında mantıklı düşündüğün zaman bu adam bu şeylerin hiçbirini gerçekten psikolojik rahatsızlığa sahipse ve psikozdaysa bu adam zaten bu olayları yaptığı hiçbir şeyi hatırlamıyor. Hiçbir şeyi de bilmiyor. Muhtemelen bilinç dışı hepsi. Anladın mı? O yüzden bu adamın sorumluluğunu taşıyıp taşımaması yani çok mantıklı değil sorumluluğunu taşıması. Ama bu da şu anlama gelmiyor. Bu adam bunu yaptıktan sonra da hayatta devam etmeli değil. Bu adam çok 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 büyük bir ihtimalle çok uzun süreler gözaltında, işte gözetim altında hastanede tedavi edilmeli. Ondan sonra orada çok uzun bir süre geçirmeli. Orada bir işte rehabilite içerisine girip bir rehabilitasyon sürecinden geçip ondan sonra tamamen topluma kazandırılacak şekilde belli başlı yöntemlere başvurulmalı diye düşünüyorum. Yani öyle hani ha bu adamın sıkıntı yok ya işte bir ay tedavi alsın çıksın ya falan değil, anladın mı? Bu ciddi bir şey çünkü. Bunu yapan adam tedavi edilmezse ve gerçekten düzelmezse, %100 vücudu buna doğru tepkiyi vermezse bu adam ölene kadar da gerekirse o tedaviyi reddettiği sürece vücudu hastanede durmalı. Merhaba Mert abi. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Kurtlar Vadisi Pusu Erdal gibi. Ah, aynen öyle. Ya abi bu konular hassas konular arkadaşlar şimdi.